Dostlar hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köye geldik. Köyde bayağı bir kar varmış. Tabi evin yolu açılmış. Karlar erimiş. Uzun zamandır gelmiyoruz. Burada ortalık biraz karışmış. Bahçenin şöyle kapısı falan hep açık kalmış. Açılmış daha doğrusu. Ama etrafına hiç kar düşmemiş. Karlar böyle kendine bir yer oluşturmuş. Evin durumu dışarıdan iyi görünüyor. Ama içerisini bilmiyorum. Birlikte girip bakalım. Bayağı bir rüzgar var. Buradaki kapaklar falan hep açılmış. Bunları gitmeden tamir edeyim. Aa, cam da açık kalmış. Hayırlı işler. Bir evin içine girelim. Birlikte bakalım neler oluyor. Neler olmuş daha doğrusu. Hemen kapıyı açalım. Yalnız geldim. Videoyu burada sonlandırayım. Kapıyı açayım bir. Kapıyı açamıyorum tek elle.